Dilan Çiçek Deniz diye bir genç oyuncumuz var. Kendisini de beğenirim, çok da güzel bir kız. Oyunculuk hiç de öyle kutsal bir iş değil demiş. Yani çok da abartılıyor gibi söylemiş. Siz ne diyorsunuz oyunculuk? Gerçi bu kadar sohbetimizde sizin bu işe ne kadar kutsal baktığınızı tabii ki ben anladım ama bu söylemi belki de çok dikkate alan genç oyuncu adaylarımız olabilir. Onlara ne söylemek istersiniz?
Şimdi o kendi şu anda tanık olduğu ilişkiler üstüne bir yorum yapıyor herhalde.
Hı hı.
Yani bu kutsallık falan. Ben kutsallığı oyuncunun kendisine bindirmiyorum ki. Sanatın fonksiyonuna kutsal bakıyorum. Yani çok evvelinde ta ilk çağdan başlayan resimden müziğe, tiyatrodan o işte şey Yunan tiyatrosundan tutun, sanatın işlevi uygarlıkların öncüsü olmuştur yani. Kutsal bir uygulamadır. Yani dört tane padişah, üç tane yönetici, beş tane meseleyle uygarlığın gelişimi anlatılmaz. Sanatın insanoğlunun ve toplumların tarihinde çok önemli işlevi vardır. Tarihsel ve daha devam edecektir de. Sel gider, kum kalır. Yaşar Kemal kalır. Bir film kalır. Anladın mı? O kimler gelmiş, gitmiş, gitmiş. Baksana tepeye çıkmış, aşağı inmiş filan. Bugün bile yaşıyoruz biliyorsunuz bir sürü şeyler. Dünya, dünyada kutsallık, oyuncunun, ben oyuncunun kutsal olduğu anlamında söylemiyorum ki bu.
Kutsallığın ne demek olduğunu belki daha öğrenmemiş olabilir.
Sinema sanatına katılma işi, sinemanın hayatı ve insanı anlatma işlevi. Öyle bakacağız. Yani birileri para kazanmak, biri meşhur olmak için yapıyordur. Onları ben çok ciddiye almam. Öyle, o haklarını da savunurum yalnız. Vay, beğenilmek güzeldir. Ben onu ödülü aldığım zaman da söylüyorum. Hatırlanmak, varsayılmak çok önemli. Teşekkür ediyorum. Ben şimdi yaşamışım. Ömrümün bu kadar dönemi. Anam valilik, vali kaymakam olacak oğlu orada kalmış. Babamın elektrik mühendisi olması bu, bu kursağında kalmış. Abimin doktor olmam isteği.
Ama hepsini oldunuz oyunculukla.
<laughs> Oyunculuk olarak yaptım.
Oyunculukla mühendis de oldunuz, öğretmen de oldunuz, doktor da oldunuz.
<laughs> Evet, evet, hepsi.
Ailenizin istediğinin hepsini vermiş oldunuz aslında.
Evet, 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 evet. Evet, evet. Sinema sanatının işlevine çok saygım, sevgim var. Çok değerli. Ha, içinde yanlışı doğrusu. Oyuncular deminden beri anlattığımız buydu. Yani artist olmak başka bir şey, sanatla uğraşmak başka bir şey.
Sanatçı olmak başka bir şey.
O arkadaşım yanlış bir kelime kullanmış. Bence öyle şeyler söylemesin. O zaman da bir dakika derler. Nereden sen kutsal oluyorsun derler. Yaptığın iş, sanat, filmin kendisi, senaryosu, bir karakteri aktarmanın tadı, bütün bunlardır hikaye. Kutsallaşmak meselesi. Yani elbette hayatı tercüme ediyorsun sen. Bunlara bakacaksın. Yoksa bir tane güzel kadının, bir tane yakışıklı oğlanın kutsallığı falan konuşursa komik olur yani. Bunu kullanmasın.
Yani şimdi ticari yapılan dizileri tabii ki sanatla çok da fazla özdeşleştiremiyorum ben kendi adıma. Tabii ki sizin takdirinizi de tahmin edebiliyorum. Ama e, bunun bu insanı insana insanla anlatmak çok değerli. O yüzden de bunun ne kadar kutsal olduğunu e, inşallah yeni nesil oyuncularımız da anlayacaktır.
Evet.